Merhaba, ben stajyer avukat Berkay Karakaş. Son dönemde artan teknolojik imkanlar ve buna paralel olarak gelişen dijitalleşmenin önlenemez yükselişi ile kişilere ait fikir ve sanat eserlerinin ihlal edilmesi her geçen gün artmaktadır. Yapılan ihlaller neticesinde maddi ve manevi zarara uğrayan müellif yani telif hakkı sahibinin bu zararı tazmin edilmeli ve korunmalıdır. İşte bu noktada yasalar devreye girmekte ve telif hakkı kanun çerçevesinde hükümlere bağlanmaktadır. Telif hakkı bir kişiye ait fikirsel değerlerin hukuki zeminde korunmasıdır. beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu gereği fikirsel değerlerin telif hakkı olarak değerlendirilmesi ve bu hak kapsamında korunabilmesi için kitap, sinema, yazılım, fotoğraf, müzik, video ve sair türlerde fikir ve sanat eseri biçiminde somut görünüm kazanması şarttır. Öte yandan belirtmeliyiz ki telif hakkı ile marka, tasarım ve patent kavramları sık sık karıştırılır. Oysa ki telif hakkı fikirsel ve sanatsal değerlerin üzerinde somutlaştığı ürünlere ilişkin korunmayı ifade eder. Yani tescil yapılmaksızın oluşan yasal bir korumadır. Telif hakkının doğması marka ve patentten farklı bir süreci gerektirir. Bir kişinin telif hakkı elde edebilmesi için herhangi bir tescile başvurması gerekmez. Burada kendiliğinden ortaya çıkan bir haktan bahsetmekteyiz. Ancak bununla birlikte isteğe bağlı telif hakkı başvurusu yapılarak bunun tescili sağlanabilir. Bu durumun avantajı yapılan herhangi bir ihlal veya başka bir hukuki meselede telif hakkına dair ispat kolaylığı oluşturmasıdır. Yani bu tescil hak doğuran bir özelliğe sahip değildir. Zira kişinin telif hakkı o eseri üretip de insanlara sunduğu anda başlamıştır. Burada Telif Hakları Genel Müdürlüğü'ne gerekli belgelerle yapılacak bir başvuru ile bu tescil sağlanır. Telif hakkı korunmasından yararlanabilmek için eserin Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda belirtilen eserler kapsamında olması gerekir. Bu eserler kapsamında değerlendirilen bir eser de fikirsel ürün olmalı, müellifinin yani telif hakkı sahibinin kişisel özelliklerini taşımalıdır. Ürünün orijinal olması, herhangi bir yerden kopya edilmemesi de gerekir. Aynı zamanda belirtmeliyiz ki yasada ifade edilen fikir ve sanat eserlerine dair telif hakkının yetmiş yıl geçerlilik süresi bulunmaktadır. Kanunen telif hakkı kapsamında korunan bir eserin ihlal edilmesi halinde bir takım yaptırımlar uygulanır. Bu yaptırımlar ceza yargılaması ve tazminattır. Telif hakkını ihlal eden ceza yargılaması ile suç teşkil eden eyleminden dolayı alt sınırı bir yıl ve üst sınırı beş yıl olan hapis yahut aynı miktarda adli para cezası ile yargılanır. Ayrıca haksız fiili nedeniyle de tazminat ödemekle yükümlü olur. Telif hakkı ihlal edilen kişi tecavüzün refi davasını, yani esere yönelik tecavüzün sona erdirilmesi davası açma hakkına sahiptir. Telif hakkı ihlali kapsamında tecavüzün refi davası açılabilmesi için ihlali yapan kişinin ya da işletmenin kusurlu olması gerekmez. Dava neticesinde mahkeme telif hakkı sahibinin manevi ve mali haklarını muhafaza etmeye yönelik tedbirlere hükmedecektir. Öte yandan telif hakkı ihlal edilmek suretiyle manevi hakları ihlal edilen eser sahibinin yaşamış olduğu manevi zarara dayanarak tazminat talep etme hakkı vardır. Sonuç olarak telif hakları hukuku karmaşık hukuk alanlarından birisidir. Bu konuda hakları ihlal edilen kişilerin hangi haklarının ihlal edildiğinin tespiti, hangi talepleri ileri sürebileceğinin belirlenmesi ve bunları hangi deliller ile ispat edebileceği konusunda mutlaka bir avukata danışmasında fayda bulunmaktadır.